Müdürün odasına girdim. Nasıl girmişim kim bilir. Yüzüme şöyle bir baktı. Anladı adam. Yüzümden anladı.
Hayret, ne anladı acaba?
Oğlum Mülayim dedi. Çok düşündüm. Sana haksızlık yaptığımı anladım.
Allah Allah! Bizim müdür söyledi bunları.
Tabii bizim müdür söylüyor. Eşek gibi çalışıyorsun Mülayim Bey dedi. Emeğinin karşılığını almıyorsun. Ben ne yapıyorum? Salla başını al maaşını. Görevim ne? Patrona yağ çekmek. Elini yıkar havlu veririm. Hacetini yapar, sifon çekerim. Tamam. Patronun bokunu temizlemek bana düşer ama olsun. Bu adaletsizliğe bir son veriyorum. Ve senin maaşına on beş bin lira zam yapıyorum.
On beş bin lira ha?
Mesela yani.